K iki Haber'den herkese merhaba, ben Bahar Ünlü. Bugün konuğumuz TİP İstanbul Milletvekili ve Parti Sözcüsü Avukat Sayın Sera Kadıgil. Sera Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum beni konuk aldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz, sağ olun. Ee, sizinle öncelikle ekonomiye dair e, konuşmak istiyorum biraz. Ee, önce size şu soruyu yöneltmek isterim. E, dolar on bir bandına dayandı neredeyse e, ve yükselmeye de devam ediyor ve yükselişin önüne de geçilmiyor. Bunun önüne geçilmiyor olması da acaba do-, döviz kuru bilinçli olarak mı bu seviyede tutuluyor e, spekülasyonlarını da kuvvetlendirdi. Siz neler düşünüyorsunuz? Buna katılır mısınız?
Yani açıkçası şuradan başlamak isterim. Evet, yani bu iktidarın yaptığı şeylere yok beceremiyorsunuz, yönetemiyorsunuz, beceriksizlik gibi şeyler atfetmek işlenen suçların ağırlığını hafifletiyor aslında. Ve artık evet geldiğimiz tabloda dediğiniz gibi yani bir Türk ya bir Amerikan doları on bir Türk lirasına eşitlenmiş durumda. O kadar sinirleniyorum ki Bahar Hanım aslında yani daha iki üç hafta önce parti sözcüsü olarak bir açıklama yapmışım. Dolar dokuz yirmi, bunun hesabını kim verecek diye soruyoruz. Bugün geldiğimiz noktada on bire dayandı. Yani biz dolarla çok fazla borcu olan bir ülkeyiz. Hiçbir şey üretmeyi beceremediğimiz için her şeyi neredeyse dışarıdan alan bir ülkeyiz. Ve bu bizim için aslında bir felaket. Bunun yanı sıra dünyaya baktığınızda bütün dünyada merkez bankaları faiz azaltırken bizimkilerin arttırması, yani bütün dünyada neredeyse tek örnek olarak karşımızda durmaları da gerçekten akıl alacak gibi bir şey değil ve bence de e, yorumunuza artık katılıyorum. Bu bir beceriksizlik, basiretsizlik, yönetememe hali değil, bu bir tercih. Bu zenginlerden yana tavır alan iktidarın sermayesini belki de seçimden önce kurtarmaya çalışan iktidarın artık bir tercihi, çünkü başka bir açıklama ben de bulamıyorum. Çünkü böyle olunca ne oluyor? Kenarda parası olan, zamanında dolara dönmüş olan, hatırlıyor musunuz bir çağrı yapmıştı, dolar daha dört liraydı satın dolarlarınızı vesaire diye. O zaman işte satmayıp geleni görüp kenara koyan sermaye sahipleri ikiye üçe katlarken, dolarla garanti ödemesi söz verilen beşli çeteler gelirlerini üçe beşe katlarken olan yine bize oluyor. O yüzden ben dediğinize katılıyorum. Evet, bunun artık ben bilinçli bir tercih olduğu kanaatindeyim.
Peki, e, gelelim enerji fiyatlarına. Siz Enerji Bakanlığı'nın e, bütçe görüşmelerine de katıldınız mecliste. Orada da bir konuşma yaptınız hatta. Bakan Dönmez e, dışa bağımlılık bir, bir milli güvenlik sorunudur dedi. Siz de şirketlere bağımlılık bir milli güvenlik sorunu değil midir diye sordunuz. Ve e, yine sunumdaki bir istatistiğe dikkat çektiniz. A K P'nin iktidara geldiği zaman e, yüzde kırk olan piyasa e, özelleşmesi şu an yüzde seksen bir bandındadır. bandındadır. E, bu da A K P yönetiminin bir itirafıdır dediniz. Bunu biraz açabilir miyiz? Şirketlerin, e, piyasanın özelleşmesi ve şirketlerin bütün enerji dağıtımını elinde tutuyor olması fiyatlara nasıl yansıyor, bir ekonomik duruma nasıl yansıyor?
Ya en basitinden tek bir şey söyleyeyim. Enerji şirketleri pandemi döneminde birçoğu minimum en az açıklayan yüzde altmış kere açıkladı. Yani bizim faturalarımız şişerken aracılık yapan bir takım şirketler zengin ediliyor ve işin en saçma yanı bu elektrik gibi, yani internet gibi, su gibi, doğalgaz gibi temel insani ihtiyaçlarda böyle bir yola başvuruyorlar. Yani bizim temel bir takım insani ihtiyaçlarımız var. Onu da karşılayacak kaynaklarımız var. Bu hükümet özel açtı bu yolu tabii ki ama bunlar inanılmaz hakkını verdi bu açılan ihanet yolunun. Ve o kadar çok fazla şeyi satıp saldılar ki bunun da başında enerji alanı geliyor. Ve şu an biz şöyle bir durumdayız. Elektriğe ihtiyacımız var değil mi? Elektriğe ihtiyacımız olmayan bir düzen mümkün değil. Bunu devlet bize sağlamak zorunda. Devlet bunu sağlayan kendi şirketlerini aldı, şirketlere peşkeş çekti. Geçtiğimiz yirmi yıl boyunca bunu sistematik olarak yaptı. Yani dediğiniz gibi şu anda Türkiye'de piyasanın yüzde seksenini devlet falan değil, şirketler yönetiyor. Şirketler bu parayı kazanıyor. Şirketler bu kârı ediyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Ya bizim derelerimize, bizim ovalarımıza, bizim bize ait, yani bizden kastım halka ait yerlere, derelere geliyorlar, çöküyorlar. Buralara santraller kuruyorlar. Daha sonra buradan aldıkları elektriği de üçe beşe katlayıp yine bize satıyorlar. Bunu yapması gereken devlet aradan çekildi. Şirketler bizim üzerimizden para kazansın diye saçma sapan bir e, ortam yarattılar. Bunun adına da serbest piyasa ekonomisi diyorlar. Bu serbest piyasa ekonomisi falan değil. Bu bir soygun. Bu devlet eliyle halktan mecbur olduğu hizmetleri kullanması için kesilen ve şirketlere aktarılan bir haraç haline geldi. Ve ayrıca hakikaten de bir milli güvenlik sorunu haline geldi. Yani bu kadar devletin, kamunun bu alanlardan çekilmesini kabul edilemez buluyoruz biz. Yani bütün bu özelleştirmelerin de derhal ve ivedilikle geri alınması gerektiği kanaatindeyiz.
Siz e, elektrik, doğalgaz, su ve internet faturalarının e, faturalarındaki vatandaş yükünün azaltılması için bir kanun teklifi verdiniz sanırım. E, bunu biraz açabilir misiniz? TİP'in politikası nedir, görüşü nedir bu konuda?
Öncelikle elbette ki şudur, demin de söylediğim gibi bunlar temel insani ihtiyaçlardır ve belli bir seviyeye kadar muhakkak halka ücretsiz olarak sağlanmalıdır. Yani burada halkın elektriktir, sudur, doğalgazdır gibi kalemlerde e, adil kullanımı geçmeyen kullanımları ücretsiz olmak zorundadır. Burada bir ücret belirlenecekse dahi bunun tek bir amacı olabilir. Devletin ya da şirketlerin kâr etmesi değil, doğayı korumak. Yani suya belli bir şey koyarsınız ki herkes bedava nasıl olsa diye takılmasın, kaynaklarımızı boşa harcamasın. Bunun bir adım ötesine geçmek soyguna geçiyor işte. Ve bugün geldiğimiz noktada faturalar, siz de farkındasınızdır ya Bahar Hanım, yani delirmiş durumda artık. üç sene beş sene önce elli liraya altmış liraya kullandığımız şeyi şu anda üç yüz liraya dört yüz liraya kullanıyoruz. Ya evde millet ışık açmıyor. En aşağı faturası gelen iki yüz liraya geliyor. Çünkü hem dediğim gibi bu aracı şirketlerin ve üretimin tamamen sermayenin insafına, dağıtımın terk edilmiş durumda olması çok büyük bir problem. Bunun yanı sıra bir de böyle Hani nasıl diyeyim, eşek olursan semer vuran çok olur derler ya, gerçekten halka eşek muamelesi yapan bir iktidarla karşı karşıyayız biz ya. Daha yeni T R T payını kaldırdılar ya, iktidarın borazanını, borazanlığını yapan kanalı da biz elektrik faturamızdan fonluyoruz. Sanki özel bir şey kullanıyormuşuz gibi K D V'sini de üstüne ödüyoruz. Onu ödüyoruz bunu, yani kullandığımız elektriğin yanı sıra ödediğimiz faturanın yüzde otuzu zaten vergi kafadan. Yani bu vergileri bile kaldırsalar bu kadar zor günlerden geçen bu halkın üzerinden inanın hepimizin faturaları zaten kafadan yüzde otuz azalmış olacak. Bunun yanı sıra çok zor durumda olan aileler var. Çok hakikaten geçinemeyen, elektriği kesilen, suyu kesilen, doğalgaz kullanamayan, internet hakeza bugün interneti olmaması bir çocuğun demek eğitim hakkından mahrum kalması demek. Ve bunlara erişemiyor insanlar. A K P'nin bulduğu çözüm sosyal yardımlar kanununa bir tane madde ekleyiverdiler. Sadakacılık anlayışlarından devam ediyorlar. Canların istediklerine biraz fatura desteği veriyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yani bu bir lütuf değildir. Bunun için zaten bir kanun teklifi hazırladık. Ve hazırladığımız teklifte de e, bunları böldük. Yani eve giren asgari ücretin boyutuna göre işte dört bin lira giriyorsa haneye tamamen ücretsiz olması, bu faturaların devlet tarafından karşılanması. İki asgari ücretle giriyorsa işte yüzde altmış beşinin karşılanması ve on sekiz bin liraya kadar çıkardık bunu. Çünkü dört kişilik bir aile için artık on bin liranın üzerinde bir paranız yoksa yoksulsunuz siz bu ülkede. Bunların hepsini gözeterek elektrik, su, internet, doğalgaz gibi baremlerde on sekiz bin liranın altında gelir giren bütün hanelerde vergilerin sıfırlanması, on iki bin lira ve altında da dediğim gibi yüzde altmış beşten yüzde yüze kadar devletin bundan sorumlu olmasını öngörüyoruz ve buna ilişkin bir kanun teklifi verdik. Ama bunun yetmeyeceğini de biliyoruz ama bunu yapma sebebimiz bizim biraz yapılabileceğini göstermek. Yani hakikaten şu an öyle bir durum var ki yüz binlerce insan elektriği olmadığı için, doğalgaz olmadığı için soğukta otururken, yüz binlerce çocuk internet olmadığı için doğru düzgün bir eğitim alamazken biz burada bir meclisiz. Bu mecliste altı yüz milletvekilinin üç yüz bir tanesinin canı istese biz bunu yapabiliyoruz. Hazırladık, hesaplamalarını da yaptık, sunduk ama bu yönde bir irade yok. Çünkü buradaki iktidar halk için burada değil. Buradaki iktidar tam olarak o elektrik dağıtım şirketleri için burada. Tam olarak o işte bilmem ne üreten şirketler için burada ama asla halk için burada değil. Kusura bakmayın, sinirlendim birazcık yine. <laughs> Uzattıysam siz toparlayın.
Ee, Çalışma Bakanlığı'nın da bütçe görüşmelerine katıldınız. Orada da genç işsizliğine dikkat çektiniz. Ee, bu bütçedeki notlarınız neler oldu, neler dikkatinizi çekti? Biraz bahseder misiniz?
Ya bu bütçede aslında belki biraz genel olarak konuşmam lazım Bahar Hanım. Yani insanlar çünkü şeyle de, ben de öyleydim ya, ne yalan söyleyeyim vekil olana kadar. Yani bütçe kanunu deyince orada görüşülen Ankara'da sıkıcı bir şey gibi geliyor birçok insana. Ama böyle değil. Yani ben hakikaten izniniz olursa önce buradan başlamak lazım bu bütçe muhabbetine. Çünkü gerçekten birçok insan için Ankara'da işte sıkıcı dayıların ilgilendiği sıkıcı bir konu. Ama bütçe dediğimiz şey aslında bizim ülkemizin, yani evimizin ekonomisini yapıyoruz biz bir sene boyunca. Her şeyden vergi kesiyor ya devlet. Aldığın ekmekten, asgari ücretli sen daha eline gelmeden senin ücretinden, her şeyden vergi toplayan bir devlet var. Son derece orantısız. Buraya girmiyorum ama bu paraları topluyor. Günün sonunda diyor ki benim şu anda yüz bin lira param var. Ben bu parayla ne yapacağım? Bütçe kanunun özü budur. Bu elimizdeki yüz bin liranın biz ne kadarını eğitime harcayacağız? Ne kadarını sağlığa harcayacağız? Ne kadarını asgari ücret için işçilerin haklarını geliştirmek için harcayacağız? İşte ne kadarını beşli çetelere garanti ödemesi adı altında peşkeş çekeceğiz? Ne kadarını biz şu anda mecliste aslında bunu konuşuyoruz. Ve bütçenin bütününe baktığınızda zaten o kadar fecahat bir haldeyiz ki ya tek bir örnek vereceğim size. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı diye bir bakanlığı var bu ülkenin ve yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ve bütün dünya almış yürümüş bir durumda. Biz bu bakanlığa verdiğimiz para bu bütçeden on dört milyar T L. Diyanet İşleri Başkanlığı diye bir şey var. Bu bütçeden verdiğimiz pay on sekiz milyar T L. Kültür Bakanlığı'na ayırdığımız pay mesela yedi milyar T L. Yani bu tabloları gördüğünüz zaman zaten iktidarın paramızı nereye nasıl çarçur ettiğini çok açık görüyorsunuz. Çalışma Bakanlığı'nda da yine benzer bir tablo var. Yani geçirdiğimiz süreç zaten ortada, pandemi süreci ortada. Ya işsizlik fonunu bile işçilere değil patronlara peşkeş çeken bir iktidarla karşı karşıyayız. O yüzden hani madde madde uzun uzun kalem kalem girmek artık hakikaten böyle mesai israfı gibi gelmeye başladı bana Bahar Hanım. Çünkü karşınızda bir duvar var, karşınızda bir anlayış var. Ne yaptığının çok farkında. Açık açık da bunu söylüyor. Ben patronların iktidarıyım diyor. Yani bütün verdiği rakamlar bize bunu söylüyor. İşçiler umurunda değil. Yani o Çalışma Bakanlığı benim en çok canımı yakan şey şuydu mesela. Bakan kendi ağzıyla şöyle bir cümle kurdu ya. İş kazalarının gerekli önlem alınırsa yüzde doksan sekizi önlenebilir dedi adam. Ağzıyla dedi yani. Bu bir hoca bunu diyen de. E önlenebilir madem bu ülkede neden biz senede iki bin işçiyi iş cinayetlerinde kaybediyoruz? Sebebi de çok basit çünkü devlet sadece bin tane iş müfettişi istihdam ediyor. Zahmet edip hiç kimse bu iş yerlerini denetlemiyor. Orada patır patır insanlar ölüyor. Kimsenin umrunda değil çünkü bir sürü işsiz var. Düzenin işine geliyor böyle olması da. Çanak buna çanak tutan da bir hükümet ve bütçe tercihlerini de buna göre yapan bir hükümet var aslında. İşin özeti budur sanıyorum. Genç işsizliğine hiç giremedim çünkü çok utanç duyuyorum bu kısmından. Yani bana genç vekil falan diyorlar da otuz yedi yaşında olacağım ben önümüzdeki hafta itibariyle. Hakikaten tırnak içinde kullanıyorum. Ben gençken böyle bir şey yoktu. Şu anda bu gençlerin, Türkiye'de yaşayan gençlerin sadece üçte biri istihdamda. Ne istihdamda ne eğitimde olan milyonlarca genç arkadaş var.
Ve hani buna karşı da herhangi bir çözüm üretmiş değiller. Bilakis verdikleri hedefler o kadar böyle küçük düşürücü ki diyor, yani rakamlar önümde yok, kusura bakmayın, biraz kafadan söyleyeceğim yani ortalama. Şu anda diyor genç işsizliği yüzde otuz beş, sene inşallah biz bunu yüzde otuz üçe indireceğiz. Bu müjdeyi veriyor gençlere vere vere A K P iktidarı. Böyle bir bütçe.
Peki, o zaman isterseniz biraz siyasete girelim. E, dün TİP Genel Başkanı Erkan Baş bir yayında e, H D P ve Sosyalist Partiler bir ittifak oluşturabilirler açıklamasında bulundu. Bu da akıllara tabii üçüncü bir ittifak, bir halk, halk ittifakı mümkün mü, geliyor mu sorusunu getirdi. Neler söylersiniz?
Vallahi çok açık söyleyeyim, gelmek zorunda. Yani bizim gördüğümüz tablo bu. Dün akşamdan ibaret değil de uzun süredir de biz bunun gerek temaslarını yürütüyoruz. Bir tek siyasi partilerle de değil. Yani biz özetle şunu diyoruz aslında Bahar Hanım. Şu anda siyasetten dışlanan, yani benim bu meclisi sık sık tabir ettiğim bir söylem var. Yaşlı, zengin, hetero erkekler var bu mecliste. Yani bu insanlar tarafından yönetiliyor bu ülke. Ekseriyeti bundan ibaret. H D P biraz ortalamayı yükseltiyor sağ olsun ama durumumuz bu. Ve bu geldiğimiz noktada hakikaten temsil edilmeyen, temsil edilmediğini hisseden milyonlarca insan yaşıyor bu ülkede. Yani mevcut Millet İttifakı'na baktığınızda da dün Erkan bence çok yerinde ittif-, e, ifade etti bunu. Bu bir siyasi tercih, ülkenin faydasına olduğu için böyle yaptıklarından da inanın şüphem yok. E, çünkü bu aşamada gerek Millet İttifakı gerek dışarıda kalan biz, herkesin aynı şeyi istediğinden hiç şüphemiz yok. Gerek dünkü C H P görüşmesi gerek diğer temaslarımız da bizi bunu gösterdi. Toplumsal muhalefet olarak önümüzde bir saray rejiminden kurtulma görevi karşımızda duruyor. Bir, hepimiz, C H P'si de buna dahil, TİP'i de buna dahil, H D P'si de buna dahil, DEVA'sı da buna dahil. Bu saray rejiminden kurtulup rahat rahat siyasi kavgamızı edeceğimiz demokratik bir meclisi kurmakla mükellefiz. Ve bunun için üzerimize düşen her şeyi de yapmakla mükellefiz. Ama bir de bir adım sonrası olacak bu işin, bunu da düşünmekle mükellefiz. Yani bu A K P rejiminden kurtulmayı bir kurtuluş olarak değerlendireceksek bunun peşine bir de kuruluş gelecek. Ve o kuruluşta biz bir kez daha solcuları, daha hayata soldan bakanları, aktivistleri ve Kürtleri dışlayarak hareket etmeye çalışırsak bir arpa boyu yol ilerleyemeyiz. Çünkü geçmiş tecrübemiz zaten bize bunu gösterdi. Tam olarak bizim de şu anda muradımız aslında budur. Yani karşımızda Cumhur İttifakı gibi bir karanlık var. Onun karşısında altı benzemez olmakla birlikte iyi niyetle bir arada duran ve demokrasi çerçevesinde devam eden bir Millet İttifakı var. Ama görünen tabloda C H P ve C H P'nin sağında kalan partilerle oluşmuş bir ittifak var.
ortada. E bir de C H P'nin solunda kalan partilerin yapması gereken bir yükümlülük var. Yani bu da bizim karşımıza üçüncü bir ittifakı açıkçası zorunluluk olarak koyuyor. Halk İttifakı benim sevdiğim bir söylem. Umarım olur. Yani daha tabii ki ortada kurulmuş edilmiş bir şey yok. Ama isim olarak da güzel, hoşa giden bir isim olacağını düşünüyorum. Ve evet, yani Türkiye'de bütün sol sosyalist güçlerin H D P'yi de kesinlikle dışlamadan mümkün olan en geniş blokla e, üçüncü bir ittifakla seçime gitmesi gerektiğini ben de düşünüyorum. Ve bunun aslında hepimizin faydası olacağını düşünüyorum. Yani Millet İttifakı seçmenin de faydasını olacak, hepimizin yararına olacak bir e, iş olacak inşallah.
Peki bununla ilgili konuşulacak tabii çok şey var. Ee, ilk aklıma geleni söyleyeyim. C H P ve H D P ile yakın zamanda görüşmeler yaptığınız TİP olarak. E, bu konu masaya yatırıldı mı? Özellikle C H P ile örneğin e, ne konuşuldu? H D P ile sanırım böyle bir şey sanırım e, var zaten. Yani gündemde. C H P ile bu konu hakkında ne konuşuluyor?
Şöyle aslında Bahar Hanım, o kadar rahatız ki bu konuda ben çok mutluyum. Yani bayağıdır da siyasetteyim aslında, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Biz kendi aramızda ne konuşuyorsak ben şu anda size onu anlatıyorum. Aynı zamanda gittiğimiz herkese de onu anlatıyoruz. Yani ortada bir gizli ajanda falan yok. Bu yapmak zorunda olduğumuz bir şey bizim. Zaten o yüzden de sadece siyasi partilerle görüşmüyoruz. KESK'e gittik, DİSK'e gittik, TMMOB'la görüştük, T T B'yle görüştük. Hani e, işte daha yeni eşik ziyaretimize geldi. Diğer bütün toplum kesimlerine de siyasi partiler falan biz aynı şeyi anlatıyoruz. H D P ile de aynı şeyi konuştuk. C H P ile de aslında aynı şeyi konuştuk. Bu fikrimizi insanlarla paylaşıyoruz ve çok da olumlu geri dönüşler alıyoruz aslında diyebilirim. Ee, ama hani gizlediğimiz, sakladığımız bir detay yok aslında. Bu bahsettiğimiz çerçevelerde ortaklaştığımızı görmenin e, mutluluğu var diyebilirim sadece.
Peki seçime üçüncü bir ittifak da katılırsa e, sizce nasıl bir oy bölünmesi olur? Nasıl dağılır oylar? Çünkü önceden de söylediğiniz Cumhur İttifakı gibi bir e, ittifak var önümüzde ve bunu yenmemiz gerekiyor. Daha sonra bir kuruluş olacak. Yani bu üçüncü ittifak şu an önümüzdeki seçimlere girecek mi yoksa bu seçimden sonraya dair siyasete e, dair bir öngörü mü?
Yo, bence tabii ki seçimlere e, hedefli bir ittifak olmak durumunda bu. Bu oy bölme meselesini çok sık duyuyorum. Yani annemden babamdan da duyuyorum. İnsanlarda sanki şey gibi bir endişe oluyor. Bir şey olacak ve Tayyip Erdoğan'dan kurtulamayacağız. Yani aman durun, sadece böyle bir durumda biz zaten üzerimize düşen her şeyi yaptığımızı TİP olarak gerek İstanbul seçimlerinde gerek belediye seçimlerinde gösterdik. Hani bu açıdan yana insanların herhangi bir tedirginliği bence olmamalı. Ama burada şöyle de bir sıkıntı var. İş o kadar buraya kilitlendi ki büyük resmi görmekten acize düştüğümüzü hissediyorum bazen. Yani yatıyoruz, kalkıyoruz, Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Cumhur...
Bu değil ki. Yani biz Erdoğan'ı oradan kaldırıp yerine yeni bir Erdoğan adayı aramıyoruz ki. Yani da biraz daha laik, biraz daha demokratik bir Erdoğan falan aramıyoruz biz. Biz bu sistemin değişmesi gerektiğini söylüyoruz diğer bütün kesimler gibi. O yüzden de hani bu saray rejiminden kurtuluş mücadelesini zedeleyecek hiçbir şey zaten yapmayacağız. Yani şunu akılda tutmak gerekir. Bizim gideceğimiz seçimde önümüze iki tane pusula gelecek. İki ayrı pusulamız olacak. Birinde biz Cumhurbaşkanlığı seçimini yapacağız. Orada bir adet Recep Tayyip Erdoğan olacak. Bir tane de karşısında bir aday olacak. O adayın isminin ne olduğu bu aşamada çok mühim değil. Bazı ilkeler etrafında ama hepimizin bir arada durması işte o çok mühim. E o işte o insanın parlamenter sisteme derhal ve ivedilikle bizi geri döndürmesi, Recep Tayyip Erdoğanlaşmayacak bir isim olması ve bu şekilde ilerlemesi gerekiyor ve bir an önce dönmemiz gerekiyor zaten. Bunda da dediğim gibi yani ilk pusulada, Cumhurbaşkanlığı pusulasında üzerimize düşen her şeyi yapacağız. Yani bu zaten iki turlu bir iş. Baktığınız zaman aday çıkacak mı çıkmayacak mı tartışmaları için de çok erken olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ama günün sonunda biz üzerimize düşen her şeyi yapacağız. O yüzden bir oy bölmek gibi bir şey söz konusu dahi olmayacak. Ama bir de ikinci pusula gelecek önümüze. Hatırlayın oy verdiğimiz dönemi bir Cumhurbaşkanlığında verdik. Bir de ne yaptık? Milletvekilliği seçimlerinde oy istedik. Ha işte biz orada. Biz orada bir şeylere talibiz. Ve bu talip olduğumuz şey de yine bölücülük değil. Çünkü şunu söylüyoruz. Hızlı bir ilerleme sağlamamız ve restorasyon yapmamız için sadece Cumhurbaşkanı'nı kazanmamız yetmiyor. Meclis çoğunluğunu da alması lazım muhalefet güçlerinin. Ve bu muhalefet güçlerinden kasıt sadece İYİ Parti, C H P, DEVA, Gelecek, Saadet İttifakı olamaz. Bu ülkede başka insanlar da yaşıyor. O yüzden bu sandalye dağılımı bizim için çok kıymetli. İşte orada da oylara talibiz. Ama bu yine bir oy bölme anlamına gelmiyor. Yani bunu en basit şöyle ifade edeyim. Şu anda mecliste dört tane TİP milletvekili var. yirmi dört tane milletvekili olsa önümüzdeki seçimden sonra bundan bir zarar göreceğini ben ülkenin düşünmüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı dahil çok daha büyük bir fayda sağlayacağını ve ülke siyasetine bir denge getireceğini düşünüyorum. Bu yüzden de çok uzattım yine ama sorduğunuz sorunun cevabı evet, bence bu seçime yönelik bir ittifak olmalı. Sonrasına ilişkin devamlılığı elbette gelir.
Millet İttifakı dün toplandı ve erken seçim çağrısı yinelendi. TİP'in e, olası bir erken seçimdeki politikaları nedir ve şu an mevcut durumda seçime dair görüşleriniz nelerdir parti olarak?
Ya bize o kadar sıtkımız sıyrılmış, o kadar gına gelmiş durumda ki Bahar Hanım, yani küçük bir partiyiz. Elbette büyük partilere nazaran hazırlanmamız maddi imkansızlıklar içerisinde çok daha güç. Buna karşın yarın seçim yapsak biz çok geç kalmış olacağız. Yani iki gün önce seçim yapmış olsaydık belki dolar bugün on bir lira olmayacaktı ve bu kadar batakta olmayacaktık. O yüzden her muhalefet partisi gibi biz de mümkün olan en kısa sürede bu karanlıktan, bu zulümden, bu ülkenin kurtulması için eriyen giden yok olan bu iktidarın seçimle başımızdan defolup gitmesi için, yakamızdan düşmesi için Derhal seçim talebi elbette ediyoruz. Bunun için hazırlıklarımız da tam gaz devam ediyor. Umuyorum ki bir iki hafta içerisinde TİP ne öneriyor başlıklı tutum belgesini de biz e, paylaşmış olacağız. Ama bir yandan da şöyle de bir hissiyatımız var artık, inanın. Yani kimsenin böyle kendi örgütünü, kendi bayrağını, kendi partisini düşünüp onu önceleyerek hareket edeceği bir durumda değiliz biz artık. Yani ben şu cümleyi kurarsam siyaseti bırakayım gideyim zaten. Hani ya işte şu anda seçim olursa TİP çok da hazır değil ama bir sene sonra olursa bize daha iyi olur gibi bir cümle kurarsam benim bu rozeti söküp bu odayı derhal terk etmem gerekir. Çünkü ülke için siyaset yapmadığım anlamına gelir bu. O yüzden de evet biz de yani dünkü Kılıçdaroğlu Akşener görüşmesinde de açıklandığı üzere derhal ve ivedilikle bir seçime gidilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için de zaten çalışmalarımıza hız verdik ama şöyle de bir tablo var. O kadar berbat bir durumda ki ekonomi, buna cesaret edebilecek, o tartıya çıkabilecek bir lider yok şu anda ortada. O yüzden ortalık sakinleşsin. Yok üç bin altı yüz ek gösterge verelim. Para bulursak bir parmak bal E Y T'lerin ağzına süreriz. Ay bir yerden de toplu para girer. İşte Katar'dan oradan buradan bir üçüncü köprü bir bir şey üzerinden nakit akışı sağlar, biraz piyasayı rahatlatırsak diye kendi ucuz hesaplarında bu ülkenin yine gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum artık kabalaşmadan. <laughs> Yani darmadağın etmiş.
Başlayalım. Bu ülkenin
Evet, yani bu ülkenin bütün varlıklarını ve insanları darmaduman etmiş bir iktidarla karşı karşıyayız ve kurtulmak istiyoruz.
TİP ekoloji mücadelesinde de önde gelen partilerden bir tanesi. Ee, az önce de bahsettiğiniz bir TİP ne öneriyor belgesi yayınlayacaksınız. Ee, bu belgedeki konulara dahil olarak ekoloji bunun neresinde, aynı zamanda bu belgede başka hangi gündemler var?
Teşekkür ediyorum. Evet, bahsettiğiniz gibi ekoloji bizim için çok önemli ve çok önem verdiğimiz, çok üstünde durduğumuz bir alan. Sadece ekoloji de değil, aslında toplumsal muhalefetin hareketli olduğu ve hak mücadelesinin bütün korkaklığa inat, sokaklarda işte bir e, nasıl diyeyim H E S olan her yerde, ormanı katledilen her yerde ya da İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırıldığı her anda ya da L G B T artıların varlıklarının yok sayıldığı her alanda cesurca mücadele eden ve bu karanlığa hayır diyen insanlar var. Sivil toplum kuruluşları var ve direnişler var. Ekoloji bunların çok önemli bir ayağı. O yüzden bizim çok önemsediğimiz bir alan ve burada da biz aslında ekoloji hareketini Türkiye'deki, hakeza kadın hareketini, L G B T artı hareketini, yani bu toplumsal muhalefet kesimlerini bir kendimize kutup yıldızı olarak belirlemiş durumdayız bu alanlarda. Onları temsil etmek gibi bir e, iddiamız da yok. Yani biz hadi siz bize anlatın, biz gidelim sizi temsil edelim de istemiyoruz. Biz organik olarak bu insanlarla birlikte bir şey yapmak istiyoruz. Organik olarak bu insanların mecliste oturmasını istiyoruz. Yani evet, elbette bizim görüşlerimiz var. Derhal bugün fosil yakıtlar yasaklanmalıdır. iki bin elli üç nedir? Yani böyle bir rezalet mi olur?
Hala bu ülkede yirmi iki tane H E S'in yapımı devam ediyor. Hala onlarca J E S açılmaya devam ediliyor. Rüzgar enerjisi temiz de, de, dendiği için, temiz olduğu için uygun yerlere dikmek yerine ormanlar katledilip mesela rüzgar gülleri kurulup böyle o kadar fazla saçmalığın maruz kaldığımız bir ülkedeyiz ki biz şu anda. Ekoloji bu yüzden bizim için hayati. Ve geldiğimiz iklim krizi noktasında aslında baktığınızda ben artık şöyle düşünüyorum Bahar Hanım. Bence hakikaten mecliste genç biz olduğumuz için galiba biz bu kadar ilgileniyoruz bu konuyla. Çünkü ya yirmi yıl sonra ben elli yedi yaşında olacağım, belki nefes alamayacağım ya. Ama buradaki yetmiş yaşındaki dayılar burada olmayacaklar artık. Yani şu anda enerji şirketlerine ovaları peşkeş çekenler, fosil yakıtlar üretenler, aman biz mi kirlettik biz temizleyelim gibi böyle arsızca bir tutumla iklim krizini yok sayan insanlar bence umursamıyorlar bu konuyu. Çünkü ölmüş olacaklar bu kriz etkilerini hayatımıza tam olarak soktuğu noktada. O yüzden biz bu konuda açık söyleyeyim çok paniğiz. Yani TİP ekoloji konusunda, ekoloji mücadelesi konusunda, derhal tüm fosil yakıtlardan çıkılması konusunda biz hakikaten panik halde bir çalışma yürütüyoruz. Çünkü yüzleştiğimiz tehlikenin farkındayız. Altıncı büyük yok oluşun eşiğinde olduğumuzun farkındayız. Günde yüzlerce canlı türünün bu ülkeden, bu dünya yüzünden silindiğinin farkındayız. Buna rağmen insan denen türün hiçbir şey yapmadığını, bilakis her şeyi baltalamak için uydurduğu bu kapitalist sisteme sıkı sıkı sarıldığının da farkındayız. Ve işte günün sonunda zaten benim kafamın almadığı yer, bizim kafamızın almadığı yer de tam burada başlıyor. Yani birileri üç kuruş fazla para kazansın diye biz torunların oksijeninden çalıyoruz. Bunun da adını işte sermaye düzeni falan filan gibi isimlerle uydurup meşrulaştırmaya çalışıyoruz. Çok dağıttım yine galiba ama sorunuza cevap verdiğimi umuyorum.
Estağfurullah. Sera Hanım, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, vakit ayırdığınız için. Çok güzel bir yayın oldu. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu arada ilgiyle de takip ediyorum. Hakikaten özellikle doğa için, çevre için yaptıklarınız çok kıymetli. Ee, iyi ki varsınız. Umarım tez zamanda bu iktidardan kurtulduğumuzda ana akımlaşırsınız ve hepimiz e, siz gibi gazetecilerin çizdiği yoldan bu dünyayı kurtarmak için el ele mücadele ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.